Sonunda uyanabildin. Ne kadar da derin uykun varmış. Merak etme, şimdi ağzını açacağım ama bağırmak yok. Ellerini de çözeceğim ama kaçmaya çalışmak da yok. Anca anlaşalım, tamam mı?
Hı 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 hı.
Kıpırdama, canın yanmasın. Şimdi ağzını açıyorum. Ellerini de çözeceğim. Ayaklarını da çözeceğim. Merak etme.
Beni neden kaçırdın kötü adam? Ne istiyorsun benden?
Merak etme, sana bir zarar vermeyeceğim. Benim derdim Barbie ile. Önce annenle konuşmam lazım. Bakalım bu durum karşısında ne diyecek?
Annemden ne istiyorsun pis adam? Çabuk çöz beni. Çöz de sana gününü göstereyim.
Bunu sana şimdi söyleyemem. Daha sonra sen de öğrenebilirsin. Ellerini çözüyorum ama uslu durma sözü vereceksin. Tamam mı ufaklık?
Tamam tamam, söz veriyorum. Hadi çöz ellerimi ayaklarımı. Çok acıdılar.
Tamam, ellerini de çözüyorum. İşimiz bitti.
İyi tamam ama annemden ne istiyorsun? Ben ne kadar süre burada kalacağım?
Merak etme, çok fazla kalmayacaksın. Birkaç gün birlikte vakit geçireceğiz. Bu arada ben annenle konuşacağım. Umarım en yakın zamanda seni eve götürürüm.
Peki ben burada ne yapacağım? Burası tek göz bir oda. Sadece yatak ve mutfak var.
<laughs> Merak etme, yapacak bir şeyler buluruz sana.
Nasıl yani? Ne iş yapacağım ben? Ne yapacağım burada?
Bak, burada kocaman bir mutfak var. Mesela çok güzel yemekler yapabilirsin. Birazcık çalıştıralım bakalım seni.
Ama annem bana hiç iş yaptırmazdı ki. Ay nasıl yapacağım ki bunları? Ay anne.
Ben anneni aramaya gidiyorum. Burada uslu uslu otur. Sakın bir yere kıpıldayım deme. Tamam mı ufaklık? Haydi hoşça kal.
Kızını bırakmış burada. Nereye gitti? Nereye kayboldu benim güzel kızım? <laughs> Ne yapsam acaba? Polisi mi arasam? Kızım kayboldu. Ah, telefonum çalıyor. Kim acaba? Alo, efendim? Ne? Sen de kimsin?
Beni çok iyi tanıyorsun. Düşün bakalım. Sence ben kimim?
Aman tanrım, Joker.
Ahahaha, beni tanımana çok sevindim Barbie. Nihayet yeniden görüşeceğiz.
Benden ne istiyorsun Joker? Zaten işin başımdan aşkın.
Tam da bunun için aradım seni. Chelsea benim elimde.
Ne? Chelsea senin elinde mi? Neden kaçırdın kızımı? Söyle Joker. Ne istiyorsun bizden?
Ne istediğimi çok yakında öğreneceksin Barbie. Sakın polisi arama, seni aramamı bekle. Şimdilik hoşça kal. <laughs>
Alo, alo Joker. Kapatma.
Dur. Kapattı. Ay, kızım elinde. Ne istiyor bu adam bizden? Polis mi arasam? Ay, arayamam ki, polisi arama dedi. Ne yapacağım şimdi ben tek başıma? Ya, buldum. Ken'i arayayım en iyisi. O bana yardımcı olur. Hemen onu aramam lazım. Ken, Ken çabuk gelmen lazım. Başımız belada.
Anneni aradım. Umarım yakında kavuşursunuz. Tabii ki bu annene bağlı. Benimle ilgili değil. Burada bayağı bir bulaşık birikmiş.
Ne? Bulaşık mı?
İlk önce annene gitmeyi hak et bakalım. <laughs> Hadi şu bulaşıkları yıka da görelim.
Ay, bu adamın dediklerini yapmazsam kötü olur. En iyisi şunları yıkamayı deneyeyim. Ay, su da buz gibi akıyor. Anneciğim bana hiç bulaşık yıkattırmazdı. Yemeklerimi hazırlardı. Beni çok severdi. Anneciğim beni kurtar bu adamdan. <laughs> Bulaşıkları yıkadım, bitirdim.
Aferin sana küçük kız. Pekala, şimdi gidip dinlenebilirsin.
Gideyim uyuyayım bari. Yarın inşallah annem beni bu adamdan kurtarmış olur.
Bunların olmasını sen istedin Barbie. Hak ettiğini bulacaksın. <laughs>